Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray evinde Başakşehir ağırlıyor. Piontek harika pas. Şimdi Piontek karşı karşıya. Piontek Günay. Elias Jelert. Jelert boş koridor burada ilerliyor. Jelert. Jelert sol ayak. Zayıf bir vuruş. Muhammed kurtardı. Şalay'dan pas. Opok araya girdi ama Yusuf'un önünde Yusuf. Muhammed kurtardı yine. Şalay ara pası Yusuf'a. Yusuf tekrar Şalay'a. Şalay kaleye baktı. Vurmadı. Batshuayi. Batshuayi. Galatasaray'ın nöbetçi golcüsü. Kupa maçında atıyor. bir sıfır önde Galatasaray. Yusuf, Yusuf, Yusuf kendisi gitti. Yusuf vurdu. Muhammed. Kornere çıktı top. Şalay. Şalay'dan Yusuf'a çok güzel pas. Yusuf. Muhammed kurtardı yine. Bugün çok başarılı. Batshuayi. Batshuayi ara pası çok iyi. Yusuf. Bu sefer attı Yusuf Demir. iki sıfıra geldi durum. Yusuf çıkarttı şimdi Torreira. Ondan Yunus'a. Yunus. Yunus vurdu. Sekte önünde kaldı. Yunus bir daha vurdu. Muhammed güzel uzandı. Şalay. Şalay kendisi gitti. Şalay. Roland Şalay üç sıfır. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Batshuayi harika pas. Şalay. Batshuayi'nin topuk pasında Roland Şalay dört oldu. Şalay ile geliyor Galatasaray bir daha. Mertens'e pas. Mertens çaprazda. Mertens topun dibine doğru girdi. Mertens tam bir santrafor vuruşu. Galatasaray beş sıfır kazanıyor Ziraat Türkiye Kupası'nda.